Bir de olgu var tabii. Peki olgu nedir? Olgu gerçeğin ta kendisidir. O rüya halimize dayatılan algı operasyonlarından kurtulabildiğimiz an gerçeğe, yani olguya yaklaşırız. Birçok ülke bize dost olarak algılatılmış. Hep onların kazığını yemişiz, biliyor musun? Mesela Osmanlı Devleti'nin paramparça olmasının en büyük nedeni neydi? İngiliz derin devletinin Türk topraklarındaki faaliyetleriydi. Buraya arkeolog olarak gönderiyorlar, profesör olarak gönderiyorlar, araştırmacı olarak gönderiyorlar. Peki buraya gelen İngilizlerin kaçı isminin başındaki ünvanı gerçekten taşıyordu? Hiçbiri. Çünkü hepsi ajandı. İngiliz derin devletinin ajanları. Dünyanın patronu Amerika değil mi? Değil. Tarih bunu bilir. Dünya üzerinde dönen bütün senaryoları İngilizler yazar, Amerikalılar oynar, İsrailler de yönetmenliğine soyunur. Amerikalılar çirkin yüzünü bize on beş Temmuz'da göstermiyor. Birçok uykucu Amerika'yı yeni bir tehdit olarak görüyor. Oysa bu senaryo, Orta Doğu senaryosu yüz yıllık bir senaryodur. Bu senaryonun peşinden gidecekler. Biz ne zaman bu senaryoya ayılsak devletimizin başına bir şey gelmiştir. Bir fitne sokulmuştur. Sağ ile solu ayırmışlardır. Dinciler var denmiştir, Kemalistler var denmiştir. Bunlar birbirine kırdırılmaya çalışılmıştır. O büyük devletler yok olmadıkça bu senaryo ilelebet devam edecek. Bu kadar kör olmayın. Sonuç olarak İngilizler yazdığı senaryonun arkasında. Orta Doğu'nun bugünkü o rezalet sınırlarını çizen kim biliyor musun? İngiliz arkeolog, sözde arkeolog Gertrude Bell. Bu kadın çizmiş. İngiliz arkeolog. Arkeolog ve o kadar başarılıdır ki İngiliz hükümeti bu kadına çölün kızı, Irak'ın da taçsız kraliçesi unvanını vermiş. Lawrence'ı zaten biliyorsunuz. Lawrence, Lawrence. Bunun bir de İngiliz aksanı var. Lawrence. Bu keko Hicaz bölgesindeki Arap isyanını başlatan kişidir. Osmanlı'nın son dönemidir. Çok büyük zararı vardır. Oğlum savaş sonunda hainler neden İngilizlere sığındı? Tam olarak aynısını yaşıyoruz ve hatta artarak devam ediyor. Mesela P K K'yı tekrar palazlandıran, FETÖ'yü ülkemizin en önemli noktalarına getiren kimdir? Sadece Amerika Birleşik Devletleri, NATO mu? Esas planlayıcı İngiliz derin devletidir. Birçok millet karakteristik özelliklere sahiptir. Amerika'nın belirli özellikleri vardır, İngiliz'in belirli özellikleri vardır, Arapların belirli özellikleri vardır. Ama Türk milleti savaşçıdır. Uyur ama uyanırsa an... Bu da tecrübeyle sabit.
Bunların inlerine inlerine gireceğiz.